Sınav kaygısını tetikleyen şeyler neler? Sınav öncesinde bu anlamda e, gençler nelere dikkat etmeli? Neler söyleyebiliriz?
Sınav öncesinde, eee, fizyolojik ihtiyaçların yeterince karşılanmaması, uyku, beslenme, eee, gibi, yani yeterince uyumamak ya da fazla uyumak, yeterince yemek yememek ya da fazla yemek, çok yağlı şeyler yemek, bunların hepsi aslında sınav kaygısını tetikleyen durumlardan bir tanesi. Eee, bu anlamda da dediğiniz gibi sınav öncesinde, eee, kişinin, yani öğrencinin aslında uykusuna bir noktada dikkat etmesini, yemesine bir noktada dikkat etmesini, yani normalde gece yemeği seven birinin aslında sınav öncesinde yemek yememesini tercih ediyoruz. Daha çok su içmesini tercih ediyoruz. Ya da, eee, bazıları bitki çaylarından çok hoşlanır. Özellikle sakinleştiren, rahatlatan bitki çaylarına özen gösterilmesini istiyoruz. Uyku, o gece, eee, heyecandan dolayı pek uyku olmayabilir. Yani gece geç saatlere kadar yatakta dönmek de, eee, öğrencilerde görülebilecek bir şey. Ama hiç önemli değil. Yani burada şu da olabilir. Bunu sadece ben yaşıyorum diye de düşünebilir öğrenci. Halbuki birçok insan bunu yaşıyor. Sadece üniversite sınavıyla alakalı değil. Yarın çok stres yaptığınız, kaygılandığınız bir durum varsa ortada yine uyumakta zorluk çekebilirsiniz. Bu çok çok normal ama ona rağmen yataktan çıkmayıp, işte lambayı açmayıp, telefona, işte tablete, bilgisayara bakmamak, en azından o mavi ışığa maruz kalmamak, yatarak kendimizi dinlendirmek, uyumasanız bile yatakta karanlıkta olmak, eee, bu noktada öğrencilere sınav öncesinde çok çok iyi gelebilir.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz. Ee, İnci hocam, sizler ne söylemek istersiniz e, sınav kaygısını tetikleyen durumlar hakkında?
Şöyle söylenebilir, yani aslında, e, sınava hazırlanma, e, kişide böyle felaketleştirici bir takım yorumlar, ben biraz daha bilişsel açısından değerlendiriyor olacağım Nisa Hocam'ın söylediğine ek olarak. E, nedeniyle tehlike algısı oluşuyor, öyle söyleyeyim. Sınava hazırlanma süreci ve sınav esnasında, e, yine kişide felaketleştirici bazı senaryolar başlıyor. Eyvah yetiştiremeyeceğim. E, eyvah kesinlikle başarısız olacağım. Fizik sorularının hiçbirini yapamayacağım. Bunlar öncesinde ve sınav esnasında gelen aklımıza zihinsel, e, bir takım yorumlarımız. Yani dışarıdan herhalde bir sınav esnasındaki bir öğrenciyi ya da sınav öncesindeki bir öğrenciyi izliyor olsak, bir kamera izliyor olsa aslında baktığınızda tehlike oluşturacak herhangi bir senaryo yok. Sadece zihinsel olarak felaketleştirme durumuna gittiğimizde, e, bu durum bizde kaygı olarak ortaya çıkıyor. Duygusu kaygı ve endişe hali olmuş oluyor. Ve tabii ki, e, bu, bu tarz zihinsel yorumlamalar, zihin okumaya çalışmak, ya hep ya hiç düşüncesi, bunu yapamazsam kesinlikle hayatım sona erer, eyvah mahvoldum. E, Bunlar daha çok tetikliyor oluyor. Elbette fizyolojik ihtiyaçlarımızın da karşılanmıyor olması, e, hayatımızın odağı o an bu sınav, başka hiçbir konuda başarılı olamayacağım, ben bunu yapamazsam aptalım gibi düşünceler e, kaygımızı tetikleyen durumlar oluyor. Peki sınav öncesinde bu anlamda nelere dikkat ediliyor olmalı? E, aslına bakarsanız olağanüstü bir durum ilan etmemeliyiz. <laughs> Bir kere bunu söyleyeyim. Yani hani olağanüstü bir durum ilan edildiğinde evet herkes kaygılanır. E, bu kaygıyı yine söylüyorum optimal ve işlevsel olarak nasıl kullanırız? Bunu nasıl fırsata çevirebiliriz? Biraz buna odaklanmak gerekiyor bana sorarsanız. Ve e, sınav öncesinde de şunu unutmamak gerekiyor. Şimdi bir öğrenci sınava hazırlanıyor. E, uzun bir süredir çalışıyor. L G S sınavını atlattık. Y K S sınavı var önümüzde. Bu sınav sürecinde bir, bir şeyler yaptığı, bir, bir e, performans gösteriyor oldu zaten hali hazırda. Ve aslında diyelim ki az çok kendisinde tahmin ediyorsa, zihninde bir değerlendirme yapıyorsa ya da deneme sonuçlarını değerlendiriyorsa, evet bunlar benim güçlü olduğum alanlar, bu testlerde güçlüyüm, bu testlerde biraz daha zorlanıyorum. Peki bu değerlendirmeyi yaptı diyelim ki yüzde yetmiş bir performans gösterebilir öğrenci. Hali hazırda yüzde yetmiş performansının yüzde yüzünü gösteriyor olsa aslında istediği yere ulaşacak. Yani e, buradaki konu biraz daha e, yani hani şey olmamalı. Nasıl açıklayabilirim? E, hani kontrolü dışarıya sanki sınav, sınavda o kontrol, o anda sınav anında o e, bütün duyguları beyaz kağıda dökmeye başlıyoruz, öyle söyleyeyim. Tam tersi kontrol bizde aslında. Belki e, sınav öncesinde bununla ilgili genelde fiziksel belirtiler için sınav esnasında ve öncesinde nefes egzersizleri yapılabilir.